Rızkını heves artıklarına yedirmem.
Haysiyetimizle ölebiliriz. Sizin gibilerin hiç tadamayacağı duygular.
Ya ne oluyor söylesene. Hallettin mi?
Beni sattın.
Seni evimde istemiyorum.
Arkasından iş çevirdiğimizi öğrenmiş. Birazdan burada kıyamet kopacak.
Merhaba arkadaşlar, Esaret yeni sezonda bizleri neler bekliyor? Dizinin yeni sezonunda Orhun kurtulacaktır. Yeni sezonda Hira için zor bir dönem başlayacaktır. Bu süreçte Orhun intikam planı yapacaktır. Orhun intikam planı yaparken Hira'dan uzaklaşmaya başlayacaktır. Dizinin yeni sezonunda diziye iki yeni oyuncu dahil edecektir. Bu iki yeni oyuncu da Hira ve Orhun için çok kötü şeyler olacaktır. Evet arkadaşlar, Esaret dizisi hemen başlamasını istiyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı senanslara gösterelim. Evet arkadaşlar, bir analizimizin daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın.